Değerli izleyenler, merhabalar. Bir Nefes Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün yine Denizli'de Doktorlar Caddesi'nde aile danışmanı Ebru Özer Özkul'un ofisindeyiz. Ebru Hanım'la beraber keyifli bir sohbet yapmıştık geçtiğimiz haftalarda. Bu sohbetimize devam edeceğiz. Çünkü gerçekten çok güzel tepkiler aldık bu yaptığımız programla ilgili. Onun için Ebru Hanım'a yeniden misafir olduk. Ebru Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz?
Bizlerdeyiz. Yoğunsunuz oldukça. Yeniden bir vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ebru Hanım, bugün aile kavramında çocuklarımıza verilen eğitimden ben biraz bahsetmek istiyorum. Oldukça önemli. Çocuklarımıza ne kadar vakit ayırıyoruz gerçekten tartışılır diye düşünüyorum. Bunun için mahremiyet eğitimini sizinle konuşmak istiyoruz bugünkü programımızda.
Hı hı.
Efendim, mahremiyet eğitimi ne demektir? Ailede bunun önemi nedir? Bir açabilir miyiz bunu?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Evet, aile içinde çocuklarımıza kazandırmamız gereken bu mahremiyet eğitimi nedir, ne değildir? Biraz açalım bunu. Mahrem haram kökünden geliyor. Arapça bir kelime aslında. Haramdan gelen, yani işte bu hani korunulması gereken, gizlilik hesabı olan bir kelime anlamı var mahremiyetin ama biz bunu niye bu kadar çok önemsiyoruz? Cinsellik beşikten mezara kadar, yani annenin gözündeki ışıltıyla başlayan bir hikaye ama mahremiyet 2-2,5 yaşından tüm işte hayatını kapsayan bir duruma kadar, yani çeşitli aşamalarda çocuğa verilmesi gereken bir eğitim ya da yani eğitimden ziyade verilmesi, kazandırılması gereken bir tutum açıkçası. Şimdi aileler genel itibariyle bu işin içinde, mahremiyet eğitiminin içinde cinsel eğitimde giriyor. Yani biz bu çocuğa cinsel kimlik kazandırmak adına da bir toplumsal düzenin içinde o cinsel kimliği kazandırabilmek adına da bir takım hani öğretici bir şeyler söylememiz gerekiyor çocuklara. Şimdi cinsel eğitim nerede, ne zaman başlamalı gibi bir şey sorulduğunda öncelikle çocuğunuz bunu hiçbir zaman sormayacak diye bir şey yoktur. Çocuk bunu bir şekilde kendi cinsel kimliğiyle, toplumsal cinsiyet hikayesiyle oluşturduğunda ama 2,5 yaşında ama 5 yaşında soracaktır.
Evet.
Hiç sormayan çocuk olur mu? Evet olur. O zaman şurada farklı bir sinyal yanıyor. O zaman yanmalı sizde. Ya sizden çocuk korkuyordur, çekiniyordur, bir şekilde bunun cevabını alamayacağını düşünüyordur. Ya da kendisi bu soruyla ilgili herhangi bir farkı daha kavrayamamış da olabilir.
Ama kavrayamaması çok mümkün olmayacağı için bu soru size gelmiyorsa o zaman birazcık hani dikkat etmenizde fayda var deriz. Bunu bir çocuk 2,5 yaşında da sorabilir, 5 yaşında da sorabilir. İşte ergenlik dönemine girişte de hani sormaya cesaret edebilir. Sormuyorsa merak etmiyor mudur? Hayır, merak ediyordur. Fakat farklı kaynakları kullanacaktır. Dikkat ve ilginize. Yani eğer sizin doğru kaynakla siz o çocuğa cinsel eğitimle ilgili doğru bilgiyi vermezseniz çocuk bunu bir başka akranlarından ya da işte internet dediğimiz farklı ortamlardan muhakkak ki edinmeye çalışacaktır. Ya da bu bilgiyi işte farklı kaynaklardan merakını gidermeye çalışacaktır.
Arayış içerisine girecek belki de.
Evet, yani çok farklı kanallardan çok yanlış bilgiler öğrenebilir. Bunu kontrol de edemeyebiliriz. Dolayısıyla internet ortamında çocukların yaşadığı, yani öğrendiği şeyleri de kontrol edemeyeceğimiz için dolayısıyla bu eğitimi bizim vermemiz gerekiyor. Neden bizim vermemiz gerekiyor? Bir kere buna bir hazır bulunuşluluk olması gerekiyor.
Evet.
Yani bu çocuk bu soruyu sorar ise bizde bir cevabın olması lazım.
Evet.
Yani bu çocuk bu soruyu sorduğunda siz hiç ilk defa böyle hiç aklınıza gelmeyen bir soru ya da zamansız yakalanmış bir ebeveyn tutumu içinde olmayın lütfen diyoruz. Yani bu çocuk bunu bir şekilde soracak ya da bir şeyi soracak, oradan oraya bağlanacak konu. Ya kendi işte kendisinden büyük bir abisi varsa onun işte ne bileyim mahrem durumunda farklı bir şekilde cinsel organını görmüşse benimki niye yok gibi bir soru sorabilir. Dolayısıyla hani bunun dikkatinin farkında olmak gerekiyor. Önce kendimizi bir hazırlamamız gerekiyor. Yani cinselliği konuşmak tabusu bizim toplumumuzda vardır çünkü. Hani tırnak içinde bir yaradır aslında. Ama cinselliği konuşabiliyor olmanın rahatlığı, ifade edebiliyor olmanın rahatlığı olmalı. Ama mahremiyet eğitiminin içinde cinsellik barındırırken, cinsellik eğitimi barındırırken nerede bitiyoruz, nerede başlıyoruz, karşımızdaki kişinin sınırları neler, iyi dokunuş, kötü dokunuş farkı, bütün bunları kazandırabilmemiz gerekiyor. Şimdiki yeni versiyonda çocuklara paranoid bir korumacı anne tavrı var. Neden bahsediyorum burada? Neyi aslında önemsiyoruz? Yani çocukları kontrol etmek, çocukları korumak anlamına gelmiyor. Yani iyi dokunuşla kötü dokunuşun arasındaki farkı aslında duygusal açıdan anlayabilmek ve çocuk kendi hislerine güvenebilmesi gerekiyor. Yani yoksa siz çocuğunuzu sürekli odandayken kapıyı açık bırak, İşte kiminle konuşuyorsun bakayım? Dur bakayım sen nereye gidiyorsun?
Hep sorgulama
Kiminle Yani sürekli böyle bir çocuğun üzerindeki o kontrolcülük çocuğa hiç iyi gelmiyor ve kendilik gelişimi çok aksıyor çocuğun. Yani bireysel o kendilik gelişimini, ego gücünü sergileyemiyor. Yani daha özgüvensiz çocuklar yetiştiriyoruz. Sürekli mesela bir soru soruluyor, hemen annesine bakıyor. Ya da parkta o kadar tembih etmiş ki, ya bakın mahremiyet eğitimini şu sanan anne babalar var. Çocuğum parkta seni kimse çağırırsa gitme, sana bir şey verirlerse yeme, aman sakın ha bak arabaya götürüp arabaya atıp seni götürürler. Çocuk böyle bir paranoyayla çevresindekilere güvenmemeyi aslında bir anlamda şey yapıyor. Evet, aşılıyormuş gibi oluyor.
aşılıyor yani.
Dolayısıyla bu kendilik ve benlik gelişiminde çok ciddi sıkıntılarla, yani paranoid tutum dediğimiz bu tutuma, yani bu insanlar paranoid doğmuyorlar. Bu insanlar paranoid olmayı öğreniyorlar.
Evet.
Yani o sebeple hani kimseye güvenmemek, yani ikili ilişkilerde biz bir kere insan olduğumuz için toplumsal yapının içinde biz sosyal varlıklarız.
Çok önemli.
Biz birimiz bir dağda, birimiz bir dağda yaşamıyoruz ki. Biz sosyal ortamların içerisinde ne diyoruz? İnsan dediğimiz varlık biyo, psiko, sosyo varlıktır. Dolayısıyla bu sosyolojik durumun içinde insanlara güvenmek, ama şunu ayırt etmek gerekiyor. Önemli olan şu, neye ne kadar, hangi sınırda güveneceğiz?
Tabii.
Yani herkesi aynı kefeye sokamayız.
Evet.
Herkesi hani kendimizden paranoidçe uzaklaştıramayız. Yani ya hep ya hiç tavrı çocuklara yani aileden geçen bir tavır. Tabii ki bunu biz birazcık da hani borderline zemin diyoruz. Yani sınırları olmayan ama sınırsızlıklar içerisinde boğulan tavır diyoruz. Yani dolayısıyla bu patolojilere o kendilik ve ego gücünü zedeleyen bir yapı.
Evet. Ki bu konuda da anne babalara da özellikle buradan sesleniyorum. Bu konuda bir cevabınız yok ise, nasıl bir yol üstünden gideceğinizi bilmiyor iseniz burada işte sizler devreye giriyorsunuz.
Evet.
Aile danışmanlarına mutlaka danışalım diyoruz. Çünkü çok önemli bir konu gerçekten. Peki burada Ebru Hanım, mahremiyet eğitiminde çocuklarımıza asıl bizim kazandırmak istediğimiz nedir?
Evet, öncelikle çocuk kendi alanını, sınırını ve karşısındakinin alanını, sınırını bilecek.
Evet.
Hislerini kontrol edebilecek ve hislerinin farkında olabilecek. Yani kendilik gücü ve ego gücünün hani tamamlayıcısı olan. Dolayısıyla bunu bir de ifade etme özgürlüğü olacak. Yani bu üç şey çok temel ve önemli. Yani kişilik gelişiminde çok temel ve önemli. Bir, kendini bileceksin, sınırını bileceksin, duygunu kontrol edebileceksin ve duygunu neyi ne kadar ifade edebileceğini bileceksin. Sağlıklı yetişkin olma durumu da zaten buradan hani kaynaklanıyor. Yani evet, biz Freud'un dediği gibi aslında hep nevrotik varlıklarız ama bizim hikayemizde sağlıklı nevrotikliği Kazanabilmek çok önemli. O yüzden hani bizim duygularımız var. Biz duygularımızdan arınmış olarak bir varlık olarak hani çocuklarımızı yetiştirebilmemiz mümkün değil. Bütün o duyguları <clears throat> aşağıya çekebilmek de mümkün değil. <clears throat> O yüzden mahremiyet eğitiminde bunu önemsiyoruz. Önemsediğimiz şey duyguları, sınırları ve bunu ifade etme şekli.
Evet, gerçekten oldukça önemli. Biraz önce bahsettiğiniz şu konu da bence oldukça önemli. Anne babaların sürekli çocuklara dediğiniz gibi işte kapını açık tut, sen ne yapıyorsun, parkta aman kimseye dokunma, bulaşma. Bu konu yerine biraz daha bunun bilgilerini alıp çocuklarımıza ona göre davranmak bence de en güzel yol diye düşünüyorum.
Evet, otokontrolü işletmeyi sağlayacak bir eğitimdir bu mahremiyet eğitimi.
Evet.
Yani siz sürekli çocuğunuzu kontrol etmek zorunda kalmazsınız artık. Çocuk iyiyi kötüyü ayırt etmeye başlar. Çünkü hayatta biz deneyimle, yani yaşam deneyimi dediğimiz şey, doğum ve ölüm aslında tek kişiliktir. Sosyal varlıklarızdır. Hayatın içinde o sosyalizasyonu çok iyi kavrarız ve yaşarız ve sosyalizasyonun içinde sınırlar çok önemlidir.
Evet.
Yani bizim kaynaklarımız sınırlıdır, zamanımız sınırlıdır. İşte derimizi bir işte sınır, işte vücudumuzu deriyle sınırlarız. Her şeyimiz aslında sınırlıdır ama bunu sınırsızca çocuklara vermek çok doğru bir şey değil.
Evet.
Hayat böyle değil çünkü.
Evet, gerçekten öyle. Ebru Hanım, siz de biraz dinlendirelim. Değerli izleyenler, ekranlarımızı yeni açan izleyicilerimiz için yeniden hatırlatalım. Denizli'de Doktorlar Caddesi'nde aile danışmanı Ebru Özer Özkul'un yanındayız. Ebru Hanım'la beraber ailede çocuklarımıza mahremiyet eğitimi nasıl verilmeli? Bunun üzerine keyifli bir sohbet yapıyoruz. Ebru Hanım, peki şunu da ben merak ediyorum. Çocuklara cinsel eğitim ne zaman verilmeli? Bunun bir yaşı, bir aralığı var mı? Veya işte biraz önce de bahsettiğiniz gibi çocuk 3 yaşında sorar bunu, 5 yaşında sorar, ergenlik döneminde sorar.
Hı hı.
Burada aileler nasıl bir yol izleyecek?
Evet, dediğim gibi yine hazır bulunuşlu olmamız gerekiyor bu durumda.
Evet.
Yani hazırlıksız yakalanmamamız gerekiyor. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysak, çocuk sorduysa fazlasını değil, çocuğun ihtiyacı kadarını vermek çok önemli burada. Yani tabii evet, çocuğa hani 2,5 yaşındaki bir çocuğun cinsel ilişkinin ayrıntılarıyla bezenmiş bir cümle kurmak çocuktaki o algıyı çok değiştirebilir. O sebeple ki o çocuğun yaşı, onun hazır bulunuşluğu, onun bilişsel yapısı, bilişsel gelişimi burada çok önem arz ediyor. Bunu takip etmek gerekiyor. Çocuğun sorusuna göre bir cevap vermemiz gerekiyor. Hani çok ayrıntıya girmememiz gerekiyor. Fazla ayrıntı çünkü çocuklarda farklı tepkilere de sebep olabiliyor.
Bir de çocuk onu sorduğunda geçiştirme tavrımızın hiç olmaması gerekiyor.
İşte klasik seni leylekler getirdi.
O tabu hikayesi, o leylekler getirdi, komşu teyze bize verdi, biz seni sokakta bulduk, işte bilmem ne gibi. Orada çocuk biraz hissettiği şey hani o zaman ben bu aileye ait değilsem burada ne işim var gibi ya da işte değersizleştirilmiş gibi, aşağıya çekilmiş gibi falan da hissedebiliyor. Geçiştirme kesinlikle olmamalı. Kim hani erkek çocuğuna baba, kız çocuğuna anne gibi bir hani öğreti var ama evet öyle bir öğreti var ama bu hani çok önemli değil.
Öyle de bir olay var. Doğru.
Yani belki ergenlik döneminde kızın anneyle yakınlaşması, işte bu menstrual döngülerin işte o yaşanmasıyla birlikte bu hikayede hani birazcık annenin onu hani böyle daha işte yakın olmasından kaynaklı bir eğitim süreci söz konusu olabilir ama diyelim ki orada bir anne yok.
Evet.
Diyelim ki orada yakınlaşacağı biri yok. Hani bunu gayet rahat da hani baba yapabilir. Mesela çocuk altının değiştirmesiyle ilgili de çok sorular geliyor. İşte bir kız çocuğunu babası altını değiştirebilir mi? Gayet de değiştirebilir çünkü o onun babası. Ama şöyle bir şey var. Cinsel organa vurgu yapmaksızın değiştirmesi gerekiyor. Yani mesela bu erkek de olsa kız da olsa bizim toplumumuzda mesela erkek çocuğunun cinsel organına bir atfetme söz konusu. Yani erkek olduğu için sanki farklı bir durum varmış gibi hissettiriliyor. Aman benim oğlum işte, aman benim oğlum. Şimdi o Cem Yılmaz'ın hikayesine girersek hani o çok güzel vurgu yapmış aslında.
Doğru. Çok önemli. Evet.
Çok önemli bir vurgu. O yüzden bu cinsel organa bu hani yani yakıştırma, atfetme hikayesi mesela bezlenirken çocuğun oyalanmaması. Çünkü hani o bez hikayesi çıkınca böyle bir ortalarda koşturma, işte hani kız çocuğu da olsa erkek çocuğu da olsa bunu çok böyle oyuna dönüştürmeden, çok böyle ona bir şey atfetmeden, cinsel organı aslında bir hani atıfta bulunmadan yapmamız gereken şeylerden birisi. En çok sorulan sorulardan birisi. Bu yani yapabilir hani mecbur kalınan durumlar olursa ama şöyle söylüyoruz biz de bunu. Bakım verenler zaten iki kişiyi geçmemeli bir çocuğa bakım verenler.
Evet.
Hani birçok insanın da baktığı işte yani mahallede işte komşu teyze de değiştiriyor çocuğun altını, işte yani işte halası da değiştiriyor, teyzesi de hani böyle kalabalık yani güruh halinde yaşayan insanlar olabiliyor. Yani yakın çevrede olan insanlar olabiliyor. Bu insanların çok değişmesini önermiyoruz açıkçası.
Evet. Oldukça önemli ama.
Evet, yani o bağı kurabilmesi açısından onun çok değişmesini önermiyoruz.
Evet. Evet. Peki Ebru Hanım, burada son bir soru daha paylaşacağım sizle. Bu eğitimlerin verilmediğini düşünürsek ne gibi durumlarla karşı karşıya kalır çocuklar?
Evet, evet. Bu güzel bir soruydu.
Evet.
Teşekkür ediyorum bu soru için.
İleride böyle bir tabuyla yetişmiş çocuk merakını çok farklı kanallardan öğrenmeye çalışırken buluyoruz. Diyelim ki çok farklı kanallardan korkutucu hikayelerle ya da yanlış bilgilerle bezenmiş bir çocuktan bahsediyoruz ve bu çocuk büyüdü, ergenlik çağını filan da aştı, evlenme yaşına geldi. Cinsel problemleri oluyor bir kere.
Evet.
Cinsel ilişki kurmakta güçlük, ya frijit ya vajinismus dediğimiz. Erkek ise burada ya prematüre ejakülasyon ya da erektil disfonksiyon bozukluğu dediğimiz durumlarla karşılaşıyoruz. Bu da cinsel terapinin aslında hani konusu, ilgi alanını çalıştığı konular.
Evet, onu biraz açabilir miyiz en azından izleyicilerimizin anlayacağı dilden?
Evet, yani eğer böyle durumlarla karşı karşıyaysanız, yani bir cinsel birliktelikte zorlanma hissediyorsanız cinsel terapi alabilirsiniz. Cinsel terapide de hani bu durum psikolojiktir ve tedavi edilebilirdir. Bu hayatınızın makus tarihi değildir. Bunu bir kere öncelikle vurgulamak isterim. Kesinlikle tedavi edilebilir. Hani fizyolojik bir durum olmadığı durumlarda zaten bu tanı konulur. Yani fizyolojik durumu dışlarız. Yani bu hikaye sizin anatominizle ilgili bir durum olmadığı sürece psikolojik süreçler devreye girer ve cinsel terapinin konusudur.
Evet.
Yardım alabilirler.
Evet, Ebru Hanım, izleyicilerimize konuyu toparlayıp önerilerinizi paylaşalım efendim.
Evet. Evet. Öncelikle bizim önemsediğimiz şey çocuk yetiştirirken mahremiyet alanını, mahremiyet sınırlarını, yani mahremiyet eğitimini cinsel eğitimle birlikte tamamlayıp vermek. Nerede bitiyoruz, nerede başlıyoruzu çok iyi önemsemek, kendimizin duygularımızın farkında olmasını sağlamak, onları kontrol edebilmek ve ifade edebilmek. Bu yetişkin anlamında da çok işimize yarayacak bir şey. Çocukken bunu öğreniyoruz çünkü. Yani bunu çocukken öğrenemezsek cinsellik hep tabu olarak kalır ve çocukken bunu öğrenemezsek sonraki hayatımızda o ilk öğrendiğimiz patern çünkü kolayca değişmiyor. Yani sürekli kısır döngü olarak devam ediyor.
Sürekli önümüze gelir.
Dolayısıyla kendini bilen, iyi yetişkin, yani iyi, sağlıklı bir nevrotik dediğimiz, yani Freud'un hikayesine dönersek, hani bizim nevrotik olmama gibi bir şansımız yok. Hepimiz nevrotiyiz çünkü duygularımız var. Dolayısıyla hani sağlıklı bir nevrotik, yani sağlıklı bir yetişkin hayatı yaşamak, yani doyum verici bir cinsel hayat yaşamak istiyorsak bütün bunları çocuklarımıza peyderpey yaşına göre o mahremiyet eğitiminin içinde saygı duyarak, değer vererek ve önemseyerek vermemiz gerekiyor.
Evet. Efendim çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum Ebru Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki süreçte yeni konularla yeniden bir program çekmek de istiyoruz. Ağzınıza sağlık efendim. Teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyenler, bugün Denizli'de Doktorlar Caddesi'nde aile danışmanı Ebru Özer Özkul'la beraber güzel bir sohbet yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Oldukça önemli konulara değindik bugün. Çünkü ailede gerçekten çocuklara verilen eğitim, mahremiyet eğitimi oldukça önemliydi. Ebru Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum. Yeni programlarda yeniden inşallah yeni konularla sizlerle birlikte olacağız. Kameraman arkadaşım Oytun Yıldız, ben Abdil Yaşaroğlu. Yeni programlarda görüşünceye dek hoşça kalın.